Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Oyun geliştirme derslerimize kar yağışı ekleme konusuyla devam ediyoruz. Öncelikle boş bir proje oluşturuyoruz. Sahnemizi biraz küçültelim. Arka plan rengimizi siyah yapalım kar yağışının görünmesi için. Daha sonra Objects menüsünden Add New Object'i seçerek yeni bir object ekliyoruz, nesne ekliyoruz. Bu sefer ekleyeceğimiz objemiz, nesnemiz Particles Emitter. Bunu seçiyoruz. Partikül type'ımız, partikül tipimiz Circle, daire, boyutu 3, başlangıç rengi beyaz, bitiş rengi gri, şeffaflığı da 204 olarak belirtilmiş. Bitiş şeffaflığımız ise 0. Ekranda gösterilecek olan maksimum partikül sayısı 300. Uygulanacak olan partikülümüze gücü 100 olarak minimum güç 100, maksimum güç 100 şeklinde ayarlıyoruz. Particle çapımızı 400 olarak belirliyoruz. Spray'imizde sprey açımız ise 90 olarak belirtiliyor. Yukarıdan aşağı doğru bir yer çekimi olacak. Buraya 3 giriyoruz. Y axis, Y koordinatını ve partikülümüzün ekranda kalma süresini minimum 8, maksimum 8 şeklinde ayarlıyoruz ve uygula diyoruz. Daha sonra partikülümüzü alıp sahnemize yerleştiriyoruz. Partikülü seçiyoruz. Angle açısına 90 derece giriyoruz ve sahnemizin yukarısına ortalı bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bir ön izleme yapalım.
Kar yağışımız, kar yağış efektimiz bu şekilde. Kapatıyorum. Yeni bir nesne ekliyorum. Normal oyuncu sprite'ımı ekleyeceğim. Add Animation, Add. Buradan uygun bir resim seçiyoruz. Şövalyeyi seçelim. Uygula diyelim. Ekranımıza yerleştirelim. Çift tıklıyoruz. Behavior menüsünden Add Behavior, platform karakteri seçiyoruz. Platformer karakter davranışını uygula diyoruz. Zemin için bir nesne ekliyoruz. Tiled Sprite. Yine hazır resimlerden seçeceğiz. Bakalım şöyle uygun bir zemin, hareket edebileceğimiz üzerinde bir zemin seçelim. Buradan bakıyoruz. Üzerinde hareket edebileceğimiz şu olabilir. Uygula diyorum. Şunu biraz yukarı alalım. Tiled Sprite'ımı da ekranıma, sahneme yerleştiriyorum ve döşüyorum. Evet, 2-3 şey yerleştirebiliriz. Şu şekilde bir tane daha yerleştirelim. Zeminimize de behavior ekliyoruz. Çift tıkladım. Behavior, add behavior, platform davranışı ekleyeceğim. O yüzden en üstteki platformu seçiyorum. Uygula diyorum. Bir ön izleme yapalım. Evet. Kar yağışımız zemin ve karakterimin arkasında oluyor. Öne almak için Z order'ını değiştireceğim. Şuradan bakıyorum. Partikülümü seçtim ve bunu 6 yapacağım. Çünkü 5, 4, 3, 2 diye bunların Z order'ları bu şekilde sıralanmış. Bunu da 6 yapıyorum ki zeminin ve karakterimizin önünde kar yağışım devam etsin. Bakalım şu şekilde. Evet.
Partikül parametreleri ile oynayarak bunu yağmur şekline de getirebiliriz. Duman şekline getirebiliriz. Sis şekline getirebiliriz. Oradaki parametreleri kullanarak, oynayarak süresini, partikül miktarını, sayısını, saydamlığını bu gibi değerlerle oynayarak bu efekti değiştirebiliyoruz, oluşturabiliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.